Mikrofonu tek tut istiyorsan.
Tamam. Sakin.
53 değil mi bizim hep?
Evet, aynı.
Tamam.
Efendim, pardon arkadaşım.
O yıl 16 Mayıs 1919 bugünkü gibi değildi. O gün İstanbul'dan öyle rahatça gemiyle Anadolu'ya gitmek mümkün değildi. İşgal altında, Boğaz'ın düşman gemileriyle dolu olduğu bir ortamda Gazi Mustafa Kemal ülkenin bağımsızlık mücadelesini, hürriyet meşalesini tutuşturmak üzere 18 arkadaşıyla beraber İstanbul'dan hareket etti ve böylece işgal altındaki Anadolu'nun milletin azim ve gayretiyle bağımsızlığını kazanması yolundaki ilk adımı atmış oldu. 100. yılı dolayısıyla bugün denizcilerimiz İstanbul'dan yola çıkacaklar ve sırayla Bandırma vapurunun izlediği rotayı takip ederek bu şekilde 19 Mayıs'ta Samsun'a varmış olacaklar. Biz de bu etkinliklerde onlara vira, Bismillah demek, Allah selamet versin demek için buradayız. Çok hoş bir şey oldu. Üsküdar'da 5 tane öğrenci arkadaşımız, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde okuyan, bize bir davette eve iftara gelir misiniz dediler. Biz de bir sürpriz yaptık. Onlarla iftarda buluştuk. Sohbet ettik. Kendi öğrencilik yıllarımızı, anılarımızı onlarla paylaştık. Kendilerinin beklentilerini, hedeflerini konuşma fırsatımız oldu. Çok keyifli bir toplantı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi öğrenci kardeşlerimiz Akbil'i aylık 85 liraya 40 liradan alacak. Biraz öğrenci bütçesinde ciddi bir rahatlama olacak. Suda da keza %40'a varan bir indirim gerçekleşti. Özellikle çok nüfuslu ailelerde daha fazla indirim olmak üzere. Bu da İstanbullu hemşerilerimizin bütçelerini, harcama bütçelerini rahatlatacak. İstanbul'un vatandaşlarımızın yararına, menfaatine olacak her türlü çalışma kimden gelirse gelsin başım gözüm üstüne.
Merdivenleri
Her türlü de sağlık hayatım.
Römorkörle 19 Mayıs'ta çıkamayız.
Yok ya.
Evet. Ne var maçın?
Yok.
Yok.
Ha.
He?
Sektör Kandilli burası sahil güvenlik 106. Şu an yelkenli teknelerle birlikte Haydarpaşa önlerinden kuzey.
Boğaz çıkışı herhalde yaklaşık olarak 1,5 saat sürer. 19. 19. Hava sabah iyot havası iyi. Denizcinin eskisi olmaz.
İyi geldi mi deniz? Evet, iyi geldi mi denize açılmak, boğaza açılmak?
<laughs> Olmaz olur mu? Deniz gelince insanın coşkusu artıyor, heyecanı artıyor. Hele hele biraz da hava olursa, dalgalı deniz olursa o tadından yenmez.
Efendim Boğaz bir de dünyada gerçekten eşi benzeri yok yani.
Siz de Tuzla'da
Yok.
Her geçişte daha bir farklı görünüyor.
Yok. Boğaz dünyada eşi benzeri olmayan bir su yolu. Nasıl gidiyor çalışmalar?
yoğun tabii sizinle.
Koşturuyoruz.
<laughs> Sizin nasıl gidiyor size soralım asıl.
İyi, gayet güzel. Yoğun, keyifli programlar yapıyoruz. Evet.
Haziran için evet.
Daha çok akşamları. Evet.
Evet, akşama doğru bizim program daha yoğunlaşır. Bir Ramazan olduğu için
Sizi takip eden ekip olarak çünkü alışkınız programlarına.
insanlar tabii öğleden sonra yavaş yavaş piyasaya çıkıyor. Biz de onunla beraber işte öğle ikindi, akşam iftar, sahur, teravih derken bol bol insanlarla bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz, dinliyoruz.
Sizin için de çok yoğun geçti 2019. Tatil yapabilecek misiniz acaba?
Öyle mi?
Hiç böyle bir planınız var mı?
Yok, tatil yok. Bu sefer tatil yok.
Tatil yok.
<laughs>
Biz biraz
Tatil iyi gelmiyor.
tatil iyi gelmiyor diyorsunuz.
Evet. Zaten seçim kampanyasının şeyi belli, nasıl yapılacağı belli. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımıza genel hatlarıyla kampanya hakkında bilgi verildi. Onun dışında bir şey yok. Kampanyayı İstanbul AK Parti Teşkilatı'yla biz beraber planlıyoruz.
Kampanyanın gün gün 23 Haziran'a kadar detayları çalışıldı, belli oldu. O şekilde biz de o kamp...
Efendim 100 yıl önce Bandırma vapuru İstanbul'dan kalktı. Siz de o gemide olmak ister miydiniz?
Ne demek? Yani keşke olabilseydi. Ama o tarihte hiçbirimiz yoktuk. Düşünebiliyor musunuz? İstanbul işgal edilmiş. Boğaz'da düşman gemileri var. Bütün bu şartlar altında Gazi Mustafa Kemal Atatürk 9. Ordu müfettişi olarak görevlendiriliyor Osmanlı Devleti padişah tarafından ve 18 arkadaşıyla birlikte 100 yıl önce bugün yola çıkıyorlar ve 19'unda da Samsun'a varıyorlar. Yolda tabii Kastamonu, Sinop, İnebolu limanlarında mola veriyorlar ve 19'unda bağımsızlık meşalesini Samsun'da yakıyorlar. Daha sonrası malum Kurtuluş Savaşımız, çok yoğun bir mücadele ve nihayet bağımsızlıkla, zaferle İzmir'de 9 Eylül'de sonuçlanan büyük bir mücadeleyi başarıyla tamamlıyorlar. Ne bakımdan?
Kendi siyasi tarihiniz açısından.
Oldukça hareketli bir seçim kampanyası yaşadık. 31 Mart seçimleri bütün Türkiye'de tamamlandı. İstanbul hariç. İstanbul'da yaşanan süreçleri hep beraber şahit olduk. <clears throat> Ve nihayet İstanbullular bir kez daha karar vermek için sandığa gidecekler. Ümit ediyorum seçimlerin her türlü şaibeden, her türlü şüpheden uzak bir şekilde, güzel bir şekilde sonuçlanması. Zaten o başından beri belli. Bu seçim tekrarı olduğu için 31 Mart'ın şartlarında yapılacak bir seçim. Yeni bir seçim değil. Dolayısıyla hem seçmen listeleri hem adaylar bakımından durum aynı. Ancak sandık kurulları malum sıkıntılar vardı. Onları giderecek tedbirleri alacaklar. Teşekkür ederim.
Pardon. Kalkalım abi. Abi şu elini bir indirirsen.
Sinan abi, elden orayı açın abi. Açın orayı.
Geçiyorum o zaman.